Abi Osimhen'e dün soruldu. İkinci devrede Galatasaray'da devam edecek misin diye. Kalacağım dedi. Sen nasıl yorumluyorsun? Hem Osimhen'in genel her hafta gelişen performansı hakkında hem de Galatasaray'da kalacağım açıklamasıyla ilgili neler söylemek ister?
Şimdi Osimhen transferi çok lüks bir transfer. Kolay kolay kimsenin aklına gelebilecek bir iş değil. Kağıt üstünde okurken Manchester'a, Arsenal'e gitti desek aa derdik. Juventus'a gitse Napoli nasıl gönderdi rakip düşmanına derdik. Öyle bir transfer. Ama diğer tarafta bakınca adam futbola aç. Adam sevgiye açmış. Bunu bir kere hissediyoruz. Yani burada sadece Mertens olduğu için burayı seçti falan değil. Icardi ile uyumu, Icardi'ye olan saygısı, takım içinde çabucak uyum göstermesi, sahaya bunu yansıtması ve futbola aç dediğim şu. Yani topu sürekli beklemiyor. Hücum hattında özellikle her yere baskı kuruyor, rakiple didişiyor, boşa düşürecek hamleler yapıp takım arkadaşlarına top vermeye geriye geliyor. Bunlar kolay kolay bu kalitede oyuncudan hemen verim alabileceğin durum değil. Hani buraya bir sene idman yapayım, 3-5 gol atayım diye gelmemiş. Okan Hoca ne demişti? Görüntülü görüştük, ikna ettik, işte projelerimizi anlattık dedi. Demek ki hakikaten bir projeye inandırılmış, bir hedefe yöneltilmiş bir oyuncu var. İkinci yarıda bak hala gidebilir. Böyle bir durum var. Onu profesyonellik çerçevesinde kalacağım diyor. Herhalde size söyledi bu arada. Yanlış mı duydum bilmiyorum ama sizin de hani görüntülerinizde gördüm. Şimdi burada oyuncu gidebilir. Ama buna rağmen en iyisini veriyor. Şimdi ligin ikinci yarısını çok düşünmeyeceksin bu tip transferler. Tamam mı? Burada Osimhen'den maksimum verimi alıyor musun? Alıyorsun. Adam oynadığı her maçta skor katkısı var mı? Var. Icardi ile uyumlu mu? Uyumlu. Tamam. Daha ne bekliyoruz?
İzleyicilerimizden Bilgehan Bey'in sorusu olmuş. Galatasaray'ın acil bir sağ beke ihtiyacı var. Siz nasıl düşünüyorsunuz demiş.
Vallahi katılmıyorum. Acil sağ bek alamazsınız. Böyle bir para harcama modeli yok. Yani Jelert'e 9 milyon euro verdikten sonra tekrar bir sağ beke para veremezsiniz. Yani bu kadar uçsuz bucaksız bir para yok. Yani hepimiz fazla fazla oyuncu daha iyisini isteriz ama Galatasaray'ın sağ bek olarak Jelert'i 9 milyon euroya aldığını unutmayalım. Geliştirirsin, satar başkasını alırsın. Geçen sene Angelino örneği vesaire olabilir ama daha yeni 9 milyon euro verdiniz ki bence dün Jelert öyle verimsiz bir adam değildi. Bir oyunu ortaya koymadı. Gelişim gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden ben burada biraz işleri abarttığımızı düşünüyorum. Yani sağ bek ihtiyacı zaman zaman sıkışıyorsun ama Jelert'i futbola daha iyi uyum sağlamaya yöneltmeniz lazım.
Abi devre arası için evet Galatasaray çok iyi gidiyor ama devre arası için sence Galatasaray'ın hangi bölgelere transfere ihtiyacı var? Sen neler söylemek istersin?
Şimdi Osimhen'in kalacağını varsayarak düşünüyoruz. Mesela bir 10 numara Mertens'in yerine yeni sezonda adapte edebileceğin bir oyuncu olursa fırsat transferi olur, genç olur. Orada bakabilirsin. Nelson gidecek kalacak çünkü o da hep bir böyle sürüncemede. Belki oraya bölgeye takviye yapabilirsin. Bir de sağ bekten ziyade ben Jelert sağ bek olarak düşündüğüm için hani Kaan Jelert orayı bir şekilde idare edeceksin ama sol beke yerli bulmak zor ama bir sol beke olursa yerli, olmazsa yabancı, biraz genç bir oyuncu takviyesiyle bence transferi kapatabilirsin. Yani ekstra lüks bir transfer doğar Osimhen misali. Ona da kimse hayır demez herhalde.
Abi sezona kötü başlayan bir Galatasaray hem Fenerbahçe'yi hem Beşiktaş'ı yenerek her iki takıma da şampiyonluk yolundaki en büyük iki rakibine de 8 puan fark attı. Henüz daha ligin başındayız. Sen nasıl buluyorsun? Psikolojik üstünlük Galatasaray'a geçti gibi gözüküyor her ne kadar erken de olsa. Sen bu durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Galatasaray'ın artık bu klasik Okan Buruk bu yönetimle beraber yani sezona geç başlama, geç açma. Nasıl geç açma? Transferler yetişmiyor. Geç geliyor. Eldeki işe yaramayan, düşünmediğin oyuncular gitmiyor ya da geç gidiyor. Bunlar olurken bir süreç geçiyor. Mesela Galatasaray geçen sezon Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Yani bu sezon Young Boys elendi de geçen sene kaldı. Nasıl kaldığını herkes bir düşünsün. Yani Icardi'nin şapkadan tavşan çıkardığı, Mertens de herhalde şapkadan tavşan çıkardığı gollerle Galatasaray orada turları geçip kalmıştı. Bu sezon o olmadı. Bunlar, ben Young Boys'a Galatasaray'ın elenmesini skandal olarak değerlendiriyorum. Bunlar Galatasaray'ın artık bir genetiği oldu. Bu süreci geçince ligdeki ilk 2-3 maçı da toparlayınca sonra rotaya buluyor Galatasaray. Geçen sezon da aslında aynısı oldu. Bu sezon da aynı durumda gidiyor. Mesela şimdi Galatasaray'a övgüler diziyoruz evet ama Kasımpaşa maçında nereden nereye geldiğini oyunun unutmayalım. Rigas maçında nasıl olduğunu unutmayalım. Alanya'da beraberlik gelebilirdi Alanya maçında. Alanya kaçırdı. Olabilirdi. Bunlar eleştiri unsurları ama bu maçlar geçerken şunu görüyorsun. Ya Galatasaray gelişiyor. Galatasaray bir yere doğru gidiyor. Şimdi hiç kimsenin aklında var mıydı Osimhen'le Icardi'nin çift forvet oynayacağı? Başladı, oynuyor. Icardi'nin bu kadar geriden oyun kurucu pozisyonuna geçeceği hiç aklımıza gelir miydi? Hayır. Ne diyorduk? Ceza sahası içinde Icardi'yi topla buluşturun vesaire. Icardi golden uzaklaşıyor. Icardi pasörlüğe doğru dönüyor. Şimdi bunlar takımdaki farklılıklar ve işe yarayan farklılıklar. Bu her maçta olmaz ama oluyor. Zaman zaman kullanmaya başladın. Farklı planlar yapıyorsun. Bunlar Okan Hoca'nın bence artıları. Eksileri ne? Mesela Elfsborg maçı için de bunu söylüyorum. Skoru bulduktan sonra özellikle Elfsborg'da fazla fazla farka gittikten sonra ya daha güvenli bir oyuna geçebilirdin. Beşiktaş maçında her ne olursa olsun az pozisyonda da olsa Beşiktaş 2-1'e getirdi. Son dakikalarda golü bulabilirdi. Yani bu kadar iyi oynayıp baskın karakter şeklinde yönettiğim maçlarda oyunu işte Paşa'da 3-3, Riga'da 2-2, tekrar Elfsborg'da belki kafa kafaya gelecekti maç. Yani bunları yönetmek lazım. Bu zaman içinde olacak gibi de gözüküyor. Çünkü bu kadar baskı yaptığın maçlar serisi kolay değil. Çok büyük efor sarf ediyorsun ve şu bence çok önemli. Tam bir hani abartmadan söylemeye çalışıyorum ama Avrupa tipinde büyük takım kimliğinde kaybettiğin topu çok çabuk kazanan bir takıma döndü Galatasaray. Bence bu da işin artısı.